Ama daha mı güzel olsa? Kolay taşıyayım diye belime bağlamıştım ama elimde durursa sanki daha hoş olur. Hava soğuk diye montu aldım yanıma, giymiş oldum.
Ya var ya. Ben de biraz geç kaldım.
Rica ederim.
Nasılsınız? Nasıl gidiyor Pınar Hanım?
İyiyim, iyiyim, iyiyim. Ay, hepsini baştan konuşmayacağımızı ummak isterim.
Yok yok. <laughs> Kısa kısa bir şey alalım kısa.
<laughs>
Bu benim YouTube kanalım zaten.
Öyle mi?
Evet. Sizin, yani sizin fanlarınız çok fazla benim kanalda.
Öyle mi? Teşekkür ederim.
Evet. Nasılsınız? Nasıl gidiyor?
İyiyim, teşekkür ederim.
Hava süper.
Siz iyi misiniz? Evet, çok güzel şansımız var.
Pandemi
Dün yağmur vardı, bugün de yağmur olacaktı. Bir anda yağmur yok.
ve sıcak da yani. Hava sıcak da tam bebek havası.
Evet, çok sıcak.
Spor değil ama gördüğüm kadarıyla.
Yok, bir yerden çıktık, hava çok güzel diye deniz kenarında bir kahve içip gideceğiz.
Şahane. Teşekkür ediyorum kırmadığınız için.
Ben teşekkür ederim, sağ olun.
Görüşmek üzere.
İyiyim, siz nasılsınız? İyi, çok şükür. İyiyim. Hepimiz iyiyiz, çok mutluyuz. Teşekkür ederim, sağ olun. Maalesef. İyi günler. Teşekkür ederim. Sağ olun.